Gaziantep Ticaret Odası Başkanı Aslan, Ankara'da ilk olarak GAP idaresince çarşamba günü düzenlenecek GAP Kalkınma Platformu Yürütme Kurulu'nun genişletilmiş toplantısına katılacak. Başkan Aslan, GAP'ta yer alan dokuz ilin vali ve belediye başkanları ile ticaret ve sanayi odaları başkanlarının katılımıyla gerçekleştirilecek toplantıda Gaziantep ve bölgenin sorunlarının çözümüyle ekonomik kalkınmaya yönelik öneri ve tavsiyelerin yer aldığı bir rapor sunacak. Aslan, Ankara programı çerçevesinde Perşembe günü ise Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nde Devlet Bakanı Kürşat Tüzmen ve Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Rıfat Hisarcıklıoğlu'nun da katılımıyla yirmi iki yirmi beş Mayıs tarihleri arasında Gaziantep'te düzenlenecek Uluslararası Irak Fuarı'nın tanıtımı amacıyla düzenlenecek basın toplantısına katılacak. Toplantıda Uluslararası Irak Fuarı'nın hazırlıklarıyla ilgili kuruluşlar tarafından yürütülen çalışmaların tanıtımı yapılacak. Gaziantep Ticaret Odası Başkanı Mehmet Aslan, Ankara'daki yoğun programının son gününde de Gaziantep Kent Konseyi'nin Devlet Bakanı Mehmet Şimşek ve Gaziantep Milletvekilleri ile gerçekleştireceği toplantıya katılacak.